Bu akşamki misafirimiz Cupra Formentor. Buna iki tane video çekmişim şerit ortalamayla eller serbest. Onları şimdi göstermeyeceğim ama diğer özellikleri özetlemeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi selektör yapalım hocam. Çoklu çoklu. Bakın selektörde sislerin yanması şimşek efekti özelliğini açtık. Şuradan geleyim. Şimdi flash diskten şurada bakın flash diskimiz var. Video oynatma. Hareket edince durmuyor artık. Sesi biraz açabilir miyiz hocam? Bakın gördüğünüz gibi sonraki videolara da geçebiliyoruz. Başka neler yaptık? Burada şöyle gördüğünüz gibi teker açısı. Bir çevirebilir misin usta? Sonuna kadar çevirelim. Bakın mesela en fazla 31 derece dönüyormuş. Onu da görmüş olduk. Şu sağ tarafta işte G-meter var. İvmeyi gösteriyor. Kadranda olmayanlara şey de geliyor. Şöyle genelde Cupra'larda var ama Leon'larda yoktu sanırım. Leon Cupra'larda. İşte farklı bu görseller, Cupra kadran dediğimiz vesaire. Şimdi başka ne yaptık? Şurada araçta şu eller serbest kilitlemeyi göstereyim. Bakın merkezi kilitlemede şuraya uzaklaşma durumunda aracı kilitle, yaklaşma durumunda kilidini aç, başarısız olduğunda uyarı sesi şeklinde geldi. Onun dışında şu asistanlarda bizim şerit şurada mı Smart Asistan'da? Evet, şerit takibimiz var. Bu tam ortada tutmuyordu. Videosu da var zaten YouTube kanalında. Artık direksiyon çevirimi de kendi yapacak belli hıza kadar ve sağa sola çarpmaları engelleyecek. Bu da trafikte yine bir güvenlik sağlıyor. Başka şimdi aracımız çalışıyor. Normalde kumandayı kullanamazsınız. Bakın açma tuşuna basıyorum. Görüyorsunuz hem görselden hem sesten. Araç çalışırken kumandadan kilitleyip gidip gelebilirsiniz. Soğuk havalarda ya da yazın sıcakta, klimada vesaire. Gaz tepkisi artışı yaptık. O da chip tuning değil. Gaz pedalının tepki milisaniyesi düşüyor. Boğaz kelebeğini ayarlıyor. Söylemediğim şeyler de varsa onlar broşür istersiniz. Şu şeyi gösterip eller serbest kitlemeyle alarmı gösterip bitireceğim. Siz ha hocam onu da gösterelim madem. Bakın araç, bunu her araç olmuyor ama aracı stop edip kapıyı açtığında koltuk geri çekildi. Buna kolay iniş biniş diyoruz. Tekrar aracı çalıştırdığında da koltuk pozisyonuna giriyor. Şimdi uzaklaşıyorum. Bakın kumanda burada. Kapılar otomatikman kilitlendi. Normalde kapının ucundaki tuşa basmanız gerekiyordu. Şimdi yaklaşıyorum.
Bakın direkt kapılar açıldı. Hiçbir daha tuşa dokunmanız gerekmiyor. Şu alarmı göstermek için camları açabilirsem. Alarm da çok önemli. Bazılarında kilitte kornada oluyor ama bu araçta desteklemedi. Şimdi aracımı kilitledim. İster kendi kilitlendi, ister kumandayla kilitledim. Fark etmez. Hatta şuraya bırakayım anahtarı. 30 saniye sonra uyku moduna geçiyor. İşte hırsız camı kırıp kapıyı açarsa korna ve dörtlerle uyarı verecek. Şu an uyku moduna geçmesini bekliyorum aracın. Evet, kadran sönmüş. Bakın kapım kilitli. İşte ister maymuncukla açsın, ister camı kırıp kapıyı açsın. Gördüğünüz gibi araç korna ve dörtlerle, aracımız korna ve dörtlerle uyarı veriyor. Kumandada açma tuşuyla bunu iptal edebiliyoruz. Bu açtığımız özellikleri aracın OBD soketinden bağlanıp bilgisayarla, yazılımla açıyoruz. Hiçbir delme kesme yok. Türkiye genelde 20 tane ilde şubemiz var arkadaşlar. Ankara'da Balgat, Çankaya, One Way'deyiz. Şurada gördüğünüz muhtelif araçlara muhtelif özellikler açıyoruz. Yaptırmak isteyenler videonun sonuna ekleyeceğim WhatsApp hattından broşür isteyebilirler. Herkesi bekleriz.